Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz merkezde bulunan mahallelere giderek vatandaşlarla bir araya geliyor. Mahalle toplantıları kapsamında Başkan Mücahit Yanılmaz Sanayi Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Toplantıya Mücahit Yanılmaz'ın yanı sıra başkan yardımcıları, birim müdürleri ve belediye meclis üyeleri de katıldı. Sanayi Mahallesi Muhtarı Harun Fırat, Başkan Yanılmaz'la istedikleri zaman görüştüklerini ifade ederek mahallelerinin biriken sorunlarının çözümüyle ilgili görüş alışverişinde bulunduklarını aktardı.
İstediğimiz zaman biz başkanımızla görüşüyoruz. Ama bazı arkadaşlar konuşlar diyor ki muhtarım sen gidip de uğramadın, gitmedin. Aslında ben gidiyorum, bak müdürlerimiz burada, birim müdürler burada. Şimdi sanayi mahallesi demek Elazığ'ın 11 mahallesine karşı gelen bir yer. Yani derler ya büyük dağın büyük dumanı olur. Şimdi 106 tane, 107 tane sokak yerde bulvar olan bir mahallenin tabii ki alt baştaki şahsın buradaki yapılan işler bir haberi olmaz. Yani bunun için görükende yani fazla görünmediği için bazıları dedi ki yok çalışma olmadı. Yakıt da olmayan yerler de var tabii. Ama bugün birikmiş yılların bütün masrafı, eziyeti, yıkıkı, dökükü inanın ki yani vicdanen de 10 ayda yapılamaz.
Başkan Yanılmaz toplantıda vatandaşların istek ve taleplerini de dinleyerek sorunların çözümü noktasında değerlendirmelerde bulundu. Yanılmaz, Sanayi Mahallesi'nin revize imar planı üzerinde çalışma yaptıklarını aktardı.
400 metre kare, 400 metre o yanda 4 defa burada asfalt döküler, vatandaş biliyor. Bak komşu da burada su gölleniyor. Aslan bir araba, bir vatandaş geçmiyor. 4 defa asfalt dökülmüş. 4 defa, 3 defa da değil. Hemen 300 metre ileride.
Bizim buralarla ilgili buraları ayağa kaldıracak revize imar planı üzerinde çalışıyoruz. İnşallah bu yılın sonunda bitecek.
Tamirciden bir sıkıntı yaşıyoruz. Tamircilerden. Burası sanayi mahallesi. Sanayi caddesidir. Sanayi değil ama. Herkes önüne gelen dükkanını vermiş. Bak buradaki esnaf hepsi şikayetçi.
Sanayi mahallesi sanayi sitesi olmuş.
Yani bu olmaz yani, böyle bu şekil olur mu? Yani kaldırımlar düz olmuş. Adam arabasını da park ediyor. Biz evimize gidemiyoruz başkan. Yani ev kesinlikle yani bu şu anda çok mağduriyetteyiz. Senden çok çok rica ediyorum.
Sanayi sitesi artık o alana sığmıyor.
Sanayi mahallesinin içerisine taşmış ama.
Genişliyor ve zorluyor. Sen benden daha çok yaşayacaksın. Aynı cümleyi söyleyeceğim. Mahallenin içine doğru gelmeye başladı.
Baba rahmetli. Kapının önüne.
Şimdi inşallah görüşmelerimiz devam ediyor. Sanayi sitesini oradan dışarıya alacağız.
İnşallah öyle bir şey yaparsın.
Komple yeni bir alan yapacağız. Hem modern bir alan olacak hem de tamirciler ayrı bir sitede. Efendim yedek parça satanlar ayrı bir sitede, marangozlar ayrı bir sitede, mermerciler ayrı bir sitede yerleşecekler.